Hay anasını ya.
Normal bizim itfaiye buraya girer mi abi? Onu da deneyelim.
Olmuyor ki işte. Oldu galiba bu sefer, dur. Heh tamam. Kedi amblemi çıktı bende. Sen şey testereyi al gel.
Geliyorum abi.
Bak kediyi al diyor galiba. Aldım. Aa bak kucağımda kediler görüyor musun? Gel. Gel gel bak bak. Allah'ını seversen. Kediyi görüyor musun?
<laughs> Gözüküyor abi.
Vallahi. Çık sen de al da bak alıyor.
Valla.
Vay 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 abi bak. Lan bayağı da tatlı bir şeye benziyor kedi ya.
Başka var mı?
Bilmiyorum, olabilir. Bak bakayım bir.
Yok abi şu an. Keseyim mi ağacı?
Kes, kediyi aldık. Kes bakalım bir. Abi çıtırt diye ses geldi. Nereye düştü? E bu kediyi nereye koyacağız? He?
Abi bilmiyorum. Sahibi sahibi de yok. Yere bırakılmıyor mu?
Kedi kaldı kucağımda. Heh tamam gitti. Bak bak kaçıyor kaçıyor, görüyor musun Eren? Bak.
Evet abi.
Vay be güzeldi be. Ha? Tamam ayakları kapatalım. Ha, bu görevi Ahmet'le yaptık da Ahmet bizim direkt ağacı kesti. Resete bas direkt. Tamam.
Abi ben de çıkıyorum. Görüşürüz, iyi yayınlar.
Tamam tamam ben de kaçacağım zaten.
Bakalım bir itfaiye benzin almaya çalışalım. Nasıl olacak? Öbür tarafta mı ya? Evet, buradaymış. Doldu. Evet, benzinimizi de aldık arkadaşlar. Burada yayın biter. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere.